Merhaba arkadaşlar. Bugün Elif kankamla beraber alışveriş videosu yapacağız. Bakacağız bütün mağazalara tek tek girip. Ne öttü lan? <laughs> Neyse ne yapalım o zaman, haydi alışverişimizi tek tek bakıp yapalım bakalım. İlk mağazamız Defacto'ya girdik. Hem video böyle elimle tutup hem nasıl kıyafet bakacağım hiçbir fikrim yok. Bu kış geri mi geldi? Burada kazaklar mı? Bu bir delikli gerçi.
Onlar tamam yazık, şunlara bak.
Kazaklar falan var. Şuna bakar mısın? Ne alaka?
Şuna bak şuna.
He, kazaklar gelmiş. Kış mı geldi? Şuraya baksanıza. <laughs> Neyse, yazlık yok mu burada? Güzel miyim kanki?
Güzelsin güzel.
Evet, nereden başlasak? Burada da pek sanki bir şey yok. Şurayı ben birkaç bir şey bakıyorum. İyi, sana da göstereyim senin tarzı. Ha, tişörtlere sana bakalım kanki.
Bana bakma ya. Ben animasyonu seviyorum.
Anima o zaman seninkiler fotonlar.
Hı.
Şuraya baksana oğlum, kış mı geldi? Uzun kollu.
Şu kazaklardan alsana. <laughs>
Hey kaza, o baksana orada daha şey var.
Hmm.
Kalın hırkalar var.
Kışlık kazaklar var, hırkalar var.
Aa. Yok. Ha, bunun şey sarısı var bende.
He.
Ben bundan aldım. Hem eteği hem bu daha farklı ama. Eteği çok uzun.
Bu ışıkta bir şey var sanki.
Yanıp sönüyor, yanıp sönüyor değil mi?
Uzaklaşınca olmuyor.
Ha, yakına gelince yanıp sönüyor.
Yo, şimdi de oldu.
Bu bebek kıyafeti. Ama bana olur. <laughs> Evet, bunun renkleri de güzel. Bu ara hep böyle şey ha. Hep böyle tişörtler aldım. Önceden böyle daha kadın giyiyordum ya. Ya bu saç rengine de yakışmıyor hiçbir şey. Onu fark ettim. Söyleyken ne giysem yakışıyordu. Ee, bak yine güzel. Aha. Burada bir tane var. Devam nerede? Yok. Buralarda herhalde. Bu pek bir şey beğenmedim ama. Bu ne? Bak saçma saçma logolar çıkartmışlar. Ben aldım. Geçen aldım. Altı kombin ama daha giymedim. O kadın mı?
O nasıl kadın lan?
Hey, bu erkek gömleği değil mi?
Şortu kadın olabilir de üstüne emin değilim.
Ne giyiyorlar? Bu erkek gömleği mi oğlum bu? Ben hayatta içine düşürürüm onu. Bunlar bebek için mi oğlum ya?
Onlar tam senlik.
Bana ya ya benlik aynen bana olur o. Biz buradan çıkak ya, hiçbir şey beğenmedim.
Çıkalım hadi.
Şimdi de Koton'a girdik. Koton'da bence bulurum bir şeyler kendime göre. Yok yok sen de bak kanka. Bu ne lan? İğrenç bir renk.
Kanki tam senlik.
Aa ne kadar tatlı. Değil mi? Ama ha, bedeni var mı bunun? Bu kaç? otuz sekiz beden. Bana mı kombin yapıyorsun? Bir şey söyleyeyim mi? O gördüğün az önce gösterdiğim kıyafet ne kadar biliyor musunuz? yedi yüz lira. Buldum sanırım otuz dördü. Ama bu nasıl otuz dört? Oğlum bu otuz dört olmasının imkanı yok. Bu nasıl otuz dört? Güzel ama bana olmaz. Ha, bir şey söyleyeyim mi ama güzel şeyler varmış burada. Yalnız şu şapkayı tuttum ben. Çıkartabilirsem Elif'e ihtiyacım var. Onun boyu uzun. Benim bir elli beş bir elli dokuz boyumla çıkartamıyorum. <laughs> Elif boyum yetmiyor. O şapkayı çıkartsana.
Hangisi?
Allah razı olsun. Ben bunu aldım. Pembiş pembiş. Güzel oldu ha. Renklere bayılan buna. Ha biz sırayla gidelim buradan. Kameradan bakayım. Sen bana mı kombin yapıyorsun? Elif bana kombin yapıyor.
Ama bu güzel.
O güzel, tek sıkıntı bunlar bende yok kanki. <laughs> Yani evet, bunu göğsü olan kadınlar giyebilir. Bende olmadığı için ben giyemem bunu. Lan Elif ya.
Bey biraz çıkar. Ah biraz daha sırtak. Bunu alacağım mı?
Bir şey diyeyim mi? Kamerada çok güzel gözüküyor.
Bunu alacağım mı?
Ha o pembeyi alacağım. Bakıyorum şu anda. Buralarda da beğenmedim. Bizim yerimiz neresi? Bizim yerimiz burası. Biz kadınların yerine bakıyormuşuz Elif. Genç işi burada. Bu ne? Sofra bezi gibi olmuş. Şuna baksana. Şu an kameradan belli olmuyor ama şey gibi duruyor.
Farkındayız.
Sofra bezi gibi kumaşı. Hey, bu arkadaki güzelmiş ha. Ama Hı-hı. Ben hiçbir şey beğenmiyorum bugün. Niye beğenmiyorum? Kafa, şu kafamdaki şapkayı da beğendim yalnız. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Evet, böyle geziyoruz. Buralara bakalım. Aa, bu güzelmiş ha. Buna bakayım. Anam ne kadar ponçik. Ama bunun böyle göğüs detayını niye böyle yapmışlar ki? Çok güzel ama göğüs detayını hiç sevmedim. Bleh. Modeli çok güzel. Bu da hoşmuş ama bana hiç gitmez. Şöyle pantolonlara bayılıyorum. Kargo cepli. Aha, aynen tuttun.
Ama small'dan küçüğü yok.
X small yok mu?
Yok.
Aa, bunun zaten X small'u yokmuş. Ay bu çok bol olur bana. Ama çok güzel ha. Şu rengi çok güzel. Neyse bol giyemem hoş onu. Kalsın. Şey ya, kıçı falan da bayağı bol oluyor onun. Evet, bakıyoruz. Ben galiba burada hiçbir şey beğenmeyeceğim. Bugün günümde değilim sanırım. Normalde A V M'de şey yok. Bershka yok. Normalde Bershka'ya gidince kollarımı dolduruyorum, çıkıyorum. Ama bu tür mağazalarda otuz dört zaten small.
Ha, olmuyor.
Ha, otuz dört small zaten. Ha, bunun rengi de tatlıymış. Tam yazlık ha. Bunun üstü nasıl? Üstüne bakayım. Üstüne. Abi şunu yapmasanız keşke ya. Göğüs detayı çok kötü. Bir sürü kıyafet gördüm. Hep göğüs detayından sebep almıyorum. Aa, bu ne güzel. Bunun baksana modeli çok güzel bunun ha. Değil mi?
Güzel.
Etek, ben ilk başta etek zannettim.
Bu etek çok güzel.
He, bu etek de güzelmiş ha. Dur göstereyim. Oğlum ben
Bedeni yok. Tek kalmış. Ha yok.
bedeni mi yok?
O da var.
Yok mu? Olsa şaşardım zaten.
Bu güzel ha.
Ben o su yeşili aklımda kaldı.
Kısa ama. Onun bedeni yok kanki.
He, o aklımda kaldı. Herhalde burada da bir şey beğenmeyeceğiz gibi duruyor. O şapkayı unutmayak.
Hadi gel bir erkek reyonuna çıkalım. Ha.
Erkek reyon, şapkayı da çıkartayım ya.
Ha bunu tak.
Hı, bunu takarım.
Yukarıya nereden çıkıyorduk? Ha buradan buradan.
Dur son kez şuraya da bir bakayım kanka. Buraya da bakalım.
Ama yok sanırım beğenebileceğim bir şey. Ben bugün niye hiçbir şey beğenmiyorum? Resmen hiçbir şey, hiçbir şu kafamdaki şapka hariç hiçbir şey beğenmedim. Bu tarafa da bakalım. Bunlar olmaz, olmaz, olmaz. Bakıyorum. Yok ama sanırım. Beğenebileceğim hiçbir şey yok. Şey tarzı değiştirmiş Koton. Gerçekten bayağı üç yüz altmış beş derece tarz değişmiş. Burayı da beğenmedik. Yeminle erkek bölümünde kızlardan daha iyi tişörtler yoksa hiçbir şey bilmiyorum ben. Ben eskiden hep abimin kıyafetlerini giyiyordum. Vallahi. Aa, bir şey söyleyeyim mi? Bu Mustafa Kemal Atatürk'lü tişörtler çok iyi. Vallahi. Koskoca mağazayı gezdik.
Bir tane Tweety'li tişört bulamadık.
Onu da geçtim. Bir tane kıyafet, düzgün kıyafet yok. Ya da bugün ben kıyafet beğenmiyorum.
Yok yok. Hiçbir yerde yok.
Yok değil mi? Gerçekten yok. Koton eskiden böyle değildi. Güzel şeyler çıkartıyordu ama artık artık şey saçma sapan şeyler.
Koton artık yeni ürün getirmiyor. Ulan saç tokası bile bulamadım.
Sadece şu kafamdakini beğendim. Onu alacağım sadece. Hadi kasaya geçelim. Evet, şapkamızı aldık, çıkıyoruz. Şimdi Elif'e neydi? Twistli tişört.
Tweetili.
Ha, tweetli tişört. Bu twist'te kaldı ben baktım.
Gel bir gidelim Twist'e, elbisen var mı? Hadi.
Allah aşkına oraya girdik tamam. <laughs> Bin iki bin liradan yapma beni Elif.
Almayacağım.
Oğlum senin zaten o kıyafet en, sor, son, en son sorduğunda ne kadardı?
iki bin.
iki bin değilse şu an dört bindir garanti.
Yok canım, eski ürün.
Gerçi belki indirime de girmiş olabilir ha. dört binden üç bin. <laughs>
Oğlum beni gaza getirme.
Ya şeyde Bursa'da çok çeşit var da burada koş, koskocaman A V M şey yok, çeşit yok. A V M'de çeşit yok. Resmen o kadar mağazanın içinde videoyu izlerken siz de göreceksiniz zaten. Büyük bir ihtimal siz de beğenmezsiniz. Bilmiyorum. Ee, eğer o gösterdiğim kıyafetler arasında beğendiğiniz varsa yoruma abla keşke şunu alsaydın yazabilirsiniz. Arkamda çocuk bağırıyor. İsteme, istediği bir şey almadılar. Aa, bu ne güzel. Ama kolları niye uzun bunun ya? Bak bu. Altı şortlu. Güzelmiş ama.
Vallahi çok güzeldi. Neyse, Elif nerede? Elif'in twist'i, gene twist diyorum ya. Tweetili tişörtünü bulabilecek miyiz bakalım. Hmm. Bence erkek bölümünde yoktur.
Bayanda da yok.
Bu ne? Etek mi bu? Bu pantolon mu? Burası da çok sade ya. Mavi. Oha, kürkler gelmiş lan oğlum. Kış geldi, biz mi bilmiyoruz yoksa biz mi yanıyoruz? Yaza alıştık. Şuna baksanıza. Bildiğin kürk. Şuna baksana. Elif. Kış geldi, bizim haberimiz. Şu an kış. Biz yazda kaldık. Vallahi yazda kaldık. Burada da bir şey yok. Hoş çanta güzelmiş ha. Değil mi? beş yüz lira. Allah'tan sırt çantası kullanmıyorum.
Bak gene çantaya gidiyor hadi. Çık.
Bu da bana bir şey aldırtmıyor ya. Buradan da çıkıyoruz. Nereye gireceğiz? Aslında bir Boyner'e girek mi?
Gerek.
Boyner. Herhalde orada bir şeyler bulurum diye düşünüyorum. Orada kesin vardır ha.
Sanki ben o bahçıvandan istiyorum.
Tweetili. Hangi bahçıvan?
Bak kadın giyiyor ya pulu.
He.
Ben onu istiyorum. Bir saç tokası alayım burada.
Al. Gıcıya girdik. Elif bir şey alacaktı. Oğlum çok tatlı anahtarlıklar var burada. Şunlara bak. Ne güzel anahtarlık. Bu şey bardak. Pipet var üstünde de. Hangi çok tatlı ya. Unicorn. Unicorn hastası olduğumu biliyor muydunuz? Alıyorum anahtarlıkları, alıyorum, alıyorum, evde duruyor. Çürüdü evde. Şunu al, almak istiyorum ama şu çok tatlı. Aslında başka model, aa, değişik modelleri de var. Bak kedili var. Dur bir dakika. Kalpli de var. Oğlum ben bunların hepsini sevdim. Bak bu da çok tatlı. Dur gösteremedim. Anahtarlık bunlar. Hmm. Şu arkada, ha bunlar da çok... Oğlum ne güzel anahtarlıklar bunlar. Aa, ben bunu alacağım ya. Dur bir dakika.
Çelikler de mi orada? Çelikler.
Anahtarlık. Evet, şimdi de Boyner'e giriyoruz.
Şimdi alt kata iniyoruz.
Boyner'e. Niye bu erkek? Ha, burası erkek.
Önce buraya girmezden önce bir Teknosa'ya çıkalım. Bir daha yukarı çıkmayız.
Tamam. Ha ben yoruldum.
Tamam da çıkalım direkt ineriz.
Ha tamam. Yok zaten açılsın ayaklarım. Sabahtan akşama kadar evde oturuyorum.
Resmini çekeceğim.
Şantaj yapacağım.
Neyin resmini çekeceksin şantaj yap?
Senin.
Ne şantaj yapacaksın?
Ya, ya bana bunu alırsın
Çaktırmayın burnumu kaşıdım. He?
ya da
Ya da
bulacağım bir şeyler de var.
bari bulmadan söyleme, ya bunu bana alırsın ya da ya da ya da alırsın.
Ya da değil.
Evet gençler, Boyner'e girdik. İnşallah burada bulabilirim kendime bir şey. Ama bulabilirim. Oha, mont, mont ne güzel lan.
İki taraflı ha.
Aa, çanta da çok güzel. Harbiden çok güzel. Fiyatına bakayım bir. Fiyatı daha güzel. Ne kadar biliyor musunuz? Ne kadar biliyor musunuz? Şans fiyatını söyleyemedim. Neden söyleyemedim? Çünkü bir mont beş buçuk milyar. Beş buçuk. Çanta ne kadar? Çantanın fiyatı yazmıyor. Ya çantanın fiyatını ne yaptınız? Bak ya. Yok çantanın. Aa, bu yelek de çok güzelmiş ha. Bu ne kadarmış? Aa bak. Şey kollusu. Kollusu beş buçuk, kolsuzu dört buçuk. Yani bunun kolu sadece bir kol demek oluyor. Bin lira. Bu da iyi. <laughs> Fakirler kolsuz girsin, giysin, zenginler kollu giysin. Diyeceğim fakir, <laughs> fakir dört bini nasıl verecek? Dört buçuğu. Bu Elif nereye gitti? Neyse biz şuradan bakalım bir şeylere. Sonunda çok güzel bir tane bluz buldum. Aşırı güzel ama. Bu önü, bu arkası. Evet, bunu alalım. Çok pahalı da değil. Çok fazla ya şöyle şeyleri çok, ceketleri çok seviyorum ama boyum kısa, bana yakışmıyor. Evet, alışverişimizi yaptık.
Arkamı
Şimdi <laughs> ne?
Çıkalım Zeynep'im.
Alışverişimizi yaptık. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Ne aldım? Fazla, çok fazla bir şey almadım ya. O gösterdiğim bluzu aldım. O anahtarlığı aldım. Kafamdaki şapkayı aldım. Beğenmedim ama hiçbir şey. Hiç güzel bir şey yoktu ya. Kaç tane mağaza girdim, hiçbir şey yok. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Sonraki videomda görüşmek üzere. Tekrar hatırlatmamı yapayım. Videonun sonuna gelenler şöyle videoya bir like atıp kanala abone olup videonun altına da yorum bırakırsanız, artı kanal bildirim seslerini açarsanız çok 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 mutlu olurum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.